Aç Apple. Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Evet, herkese selamlar.
Yap açılışı.
Herkese selamlar. Bugün REİSİMLE Devour oynuyoruz. Efsanevi seri. Devam ediyoruz Malikaneden. Malikaneydi değil mi lan burası?
Sen açıyorsun, bilmiyorum.
Evet, galiba malikaneydi. Neyse, bu gelinli karı işte ya. Gelinlikli karı.
Bir önceki video diyelim, onlar anlar.
Aynen. Anlayanlar anlar.
Ananı sikeyim, düştüm.
Yok.
Biz 4 tane yaktık bu arada. Yani yakmadık.
Evet. K'ye basarak göster.
Ağzımıza şey oldu.
K'ye basarak göster.
Gömdük.
K'ye basarak göster oradan.
Ananın amı. Burası bug'lı bir yer.
Aynen.
O yüzden buradayız.
Ya bug'lı dediğimiz de şu.
Karı biraz kızgın.
Buraya geldiğimizde karı şuraya geliyor, şuraya geliyor. Şuraya geldiğimizde de karı arkaya gidip buraya gelmeye çalışıyor. O yüzden ya bug'lı bir yer gibi bir şey. Çok rahat burada stunlıyoruz. Çıkmıyor yani.
Gidelim.
Evet reis, bunun geleceği yok yani. Geliyor. Bekle, mekana geç. Ben stunlıyorum.
<laughs>
Ya siktir git, al geç. Next time diyor. Kırmızı gözler.
Kasılıyor mu dişler? Ay düşüyordum ayol.
Geldi. <chuckles> Stunlıyorum baba.
Az kalsın düşüyor Ingo. Fuck diyor.
Dur baba dur, daha şey olmadı, geliyor.
Neler diyorsun sen ya? 2 tane değil mi o?
Değil oğlum, 4 yaktık. Delirdi karı.
Ananı sikeyim, karga var.
Aa! Levent düştüm. Geliyor. Stunlayamadım.
Tamam ben stunlayacağım. Nereye düştün amına koyayım?
Geldim geldim. Stunla.
Aa! Aa! Çok hızlı! Ananı sikeyim.
Tamam. Tamam.
Orası. <coughs> Küreği buraya bıraktım.
İyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok.
Çok hızlı geldi ya.
Evet kanka.
Of.
Abi hiç eskisi gibi değil. Ben çok korkuyorum şu anda.
Sikerim ya. UV bitti benim an itibariyle.
Pil yap. Bir şey yap amına.
Pil yap ne? Duracell miyim ben orospu çocuğu?
<laughs> Evet.
Evet güzel şaka. <laughs>
Ben kafa arıyorum şu anda. Öbür alemdeyim.
Ben de kafa. Ben buldum. Alayrum aldım.
Ben henüz keşfedemedim.
Ananın amı ya. Bu da ne yavaş geliyor. Gel buraya, gel buraya.
Nerede oğlum bu kafalar?
Üst katta var bir tane.
Heh. Tamam, alt katta bir tane vardı, onu kestim, hemen alıyorum.
Bu ses ne? Bir dakika, ben ayna diyarındaymışım. La La Land tarzı. Bilen bilir, bilmeyen de bilmez. Biz de böyle adamlarız işte.
Temizliyorum kafayı.
Arkandayım orospu çocuğu, görebiliyorum.
<laughs>
Za adam olacaksın, tamam mı?
Ben yapıyorum oğlum şu anda.
Hayır ben yapıyorum.
Hayır ben yapıyorum.
Vallahi ben yapıyorum. Al götüne girsin.
Ben de yaptım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Dur bekle, sen sakın atma.
Yap. Az kalsın. İşte bu hizmetçi işte.
Bu kim? Hizmetçi işte.
Bu hizmetçi.
<laughs> Evet. Bebeğim geldi.
Oğlum saat de 11 lan, çok iyi amına ki.
Çok iyi ya.
Boğuyorum.
O.
Hizmetçi çok iyi ya. Oo, bana boksör bir adam geldi. Burnu dümdüz amına koyayım.
Bunun kafası çok küçük lan. Çocuk lan bu galiba.
Bu ananı sikerim ha. Aklım çıktı. Reis küfür etmeyelim bak. Bu oyun oynarken küfür etmeyelim.
Aynen çek çek.
İleride karşılayalım. Arkaya doğru gelirse yarrağı tutarız.
Evet.
Ay Allah'ım be!
Aa! <laughs> Kaç. Baba kaç. Baba kaç, sıçtık.
O...
Kaç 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 amına koyayım.
Nasıl yapacağız şimdi?
Ben bir de şurada bir karşılama seremonisi yapacağım.
Tamam, ben burada pustum.
Çok anırıyor. Sağdan geliyor. Sağdan geliyor.
Ananı sikerim ha!
Gel gel. Kaç.
Ben kendim koşuyorum biliyor musun?
Gel.
Kendi ayaklarımla koşuyorum şu an. Geliyor, geliyor Beko. Stanla, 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 stanla.
Ananı sikerler öyle orospu çocuğu.
Oh.
Sik arabayı yere aşağı devam et şimdi amına kodumun piçi seni he?
Of, hiç, hiç mutlu değilim ya.
<laughs> Baba çok gerginim lan. Ben hizmetçiye bakıyorum, bu hizmetçi bakalım.
Dur o ilk benimkini gömerim. İzletçiyi ben de göreceğim.
Tamam. <laughs> Baba çok iyi ya.
Ay amına sikerim ha. Karga mısın nesin, siktir git.
Harbi çok güzel kadın yapmışlar.
Bunu kim yaptıysa tebrik etmek isterim yani. Ben gömdüm.
<coughs> Hizmetçinin oradayım ben, gel.
İnşallah.
<coughs>
Koşuyorum şu an. An itibariyle koşuşlardayım.
Sıkıntı yok.
Bağırmadı lan bu sefer.
Lan! Levent! Levent yardım! He.
Kaç kaç arkaya, arkandayım. Kaç amına koy. Ha, geldim. Oğlum bizim mekana gel. Mekana gelsene.
Neredesin? Oğlum gömeydik şunu da ya.
Kanka çok...
Anırıyor.
Ses kasingen yapıyorum. Hızlandı oğlum, artık riske atamayız yani.
Geldim.
Şuraya var ya.
Aha.
Düşmeyelim bak.
Aynen.
Geliyor.
Tamam bana bırak ilk.
Ananı sikeyim, düşmek üzereydim. Tamam.
Tamam.
Şuna sollu git.
Bekle bekle. Dur.
Sollu git hafif.
Biraz gitsin, biraz gitsin, biraz gitsin.
Orospu oğlu. Tamam. Biraz gitti.
Şimdi gelsin. Gel. Lan.
<laughs> Dur biraz bir tık korkuttu bir ince.
<laughs> Ben de gene, ben de gene.
Tamam gene sende, gene sende. Tamam. Tamam bir daha.
Tamam. Yine gelsin bir tık, yine gelsin bir tık.
Yine gelecek o. Dur. Tamam.
Tamam. Gitsin.
Tamam bekle daha gelsin.
Gel, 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 gel.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Tamam.
<laughs> Reis sıkıntılardayız.
Hiç değiliz hiç. Bana bırak. Ben de ikili yapalım.
Ben de, ben de, ben de.
Orospu'yu.
Çek ananı geç şimdi orospu çocuğu buradan.
Ya sen siktir git ya.
<chuckles> Gel baba.
Ağlama. Ağlama amına korumadım. Ay küfür yoktu ya.
Benim bu evi bitmiş lan.
Küfür yok reis.
Dur yok.
Ama adamın anasını da sikeriz öyle yani.
Şurada da bak bir şey var ha.
Yok orada ben baktım, Ali Cengiz yok orada.
Aa. Buradan.
Gömsene benim hatunu.
Baba birazcık gömmesene bak, birazcık bekle. Baksana şuna.
Söksene zincirleri, söksene şunu. Yok mu öyle bir şey?
Baksana baba ya. Göm reis artık.
El Fatiha.
Ben bir sigara yakıyorum.
Vallahi yak ya. Şu kapıyı kapasak da burada dursak ya. Böyle dursak ne oluyor?
Yine geliyor ya.
Anamızı sikiyor. Kaçsana bizim mekana.
Bir daha sinirli gibi.
Yani artık 6 oldu, o da diyor ki yeter diyor yani. Ya bu oyunun olayı burada ölmek zaten.
<coughs> Baba.
Efendim oğlum?
<laughs> Ah! Kaç!
Manyak mısın? Kaçtım.
Uzaktaymış oğlum, pardon. Pardon uzaktaymış daha.
Manyak mısın? Ben eve geldim amına, bizim ev.
<laughs> Sağdan gelecek direkt. Sen de.
Nasıl bakıyorum biliyor musun monitöre? Kar tanelerini teker teker görebiliyorum yani. Şivem de kaydı, ne oldu?
Gelmiyor şu anda.
Valo oynuyorduk ya, Grind Valo kastığımız zamanlardaki gibiyim şu an. Kamburum çıkmış durumdayım.
Oo.
Götüm böyle hafif havada, bildin mi onu?
Of. Bilmez miyim reis?
Ne oluyor ya? Şu evin oraya doğru bir git, o gelmiş ya.
Ben bir şöyle bir önden bir bakayım.
Ha yok kardeşim. Evin kapısına doğru git, o gelecek oraya. Anlaştık biz onunla.
Yine karga geliyor. Levent! Gelmiyor. Bir şey saldırıyor bana.
<laughs>
<laughs> Ya yeter karga gibi ananı sikeceğim. Gak gak amına koyayım. Galiba dışarıda şu an evden hiç ses gelmiyor.
Sağa nasıl bakıyorum? Çardaktan Maybach. Öyle bakıyorum.
Oo.
Çardak gördüm de onu geldi aklıma reis. Bunu sikim devriye atıyorum şu an. Bir oraya bir oraya.
Evde şu anda.
Git evin kapısına doğru gelecek o ya. Bir standla tut buraya sonra.
Diğer tarafta. Diğer tarafta şu an.
Ya.
Levent! Levent sıçtım. Levent sıçtım.
Hiçbir şey olmaz. Ben sana inanıyorum oğlum. Ha gel şimdi abisinin yanına. Gel, gel kucağıma, gel koynuma. Sakın aşağı düşmek gibi hataya düşme ama.
Geliyor.
Ben stunlarım. Bırak. Anneni sikerim ha! Düştüm, düştüm!
<laughs> Geliyor, geliyor. Ben de, ben de, ben de, ben de.
Tamam. <laughs> Annesi.
Aa düştüm, düştüm, düştüm.
Stunladım, çık oradan. Çıkın oradan. Sana geliyor.
Ne oluyor lan? <laughs>
Oğlum bu çıktı buraya <laughs> amına koyayım.
Çıkmadı oğlum, sen geri dönmedin.
Öyle mi oldu?
<laughs>
Ah ananı avradını sikim. Sakinledi mi bari?
Sakinlemiştir herhalde.
Neyse. Tamam gömdük ya, sıkıntı yok. Ben şeydeyim.
Çardaktan mayba.
Kapıdan gir, tam karşına çıkacağım. Arkandayım piç. Fino gibi bakıyorum suratına.
Ya yeter ya, çok karga var.
<laughs> Sese bak. Yeter ya.
<laughs>
Pastamı alayım. Ayna kırılmış. Aba. Horoz. Horoz. Horoz dedim bu arada, küfür etmedim.
Reis tekli mi devam etsek artık?
Aa. Ben mekana gidiyorum.
<laughs> Ben oradayım.
<laughs>
<laughs>
Ya ben burada hareket etmek istemiyorum ya. Çok zor oğlum burası.
Oğlum ben düştüm az önce, altıma sıçtım ya.
Tamam şöyle geçeceğim abi ben. Bakarak geçeceğim artık. Bakar olacağım. Ben gidiyorum bu sefer.
Hadi bakalım.
Bağırma! Kaltak.
<coughs>
Nasıl sikerim ha? Reis ben bayağı evin içine girdim. Dur ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Abi karga getiriyor ki.
<chuckles> Oğlum o kargalar zaten bitiriyor adamı.
Sağdan yedirsene yarrağımı iyice. Uf ben niye böyle bir...
Sandığa geldi karga.
Ananı sikerim ha!
<chuckles>
Ben niye böyle bir atılım yaptım, <laughs> böyle bir özgüvenle niye girdim ya?
<clears throat>
UV'm de olsun biraz. Biraz daha da olsun. Evin içinde 4 dolaşıyor. Diyeyim sen anla. Bismillah. Üst katta alt kata iniyor galip. Aynen alt kata indi. Aa görmedi la beni kardeş. Hanımefendi. Ne borusu? Boru değil bor. Sokarım boru. <laughs> Oğlum bu durmuyor ki. Durmuyor bu böyle. Kanka o böyle durmuyor ki.
<chuckles>
Ya sokarım borusuna sen piyangodan mı çıktın ya? Kaldırsana.
Dur <chuckles> şey bulayım.
Medkit.
<chuckles>
O kapının girişinde var ana giriş. Oradaki var ya kapı. Main bak orada sağa dön karşı. Ay sikeyim ananı ya. Benim pastaya ne oldu ya?
<coughs>
Ben hemen bir kafa buluyorum abi hızlı.
Artık tek tek yapalım ya.
Tamam ben hemen bir tane alacağım şimdi. Oğlum biz ayna diyarını hiç kullanmıyoruz he bak buraya girmiyor arada. Ben aldım kafaya gidiyorum. Aldım kafamı. Ben yıkıyorum abi an itibariyle. Orospu çocuğu nasıl korktum ya. Reis!
Ne oldu?
Su yok. Ananı bacını sikeyim.
Levent.
Su yok.
Ben orada kaldım.
Su yok. Ben aşağıda kaldım. Su yok.
Bekle kardeşimi yalnız bırakmam ben.
Şuraya su koy.
<coughs> Bekle geliyorum.
Bekleyin geliyorum. Burada pasta olurdu eskiden, o da yok. Geldi, geldi.
Levent.
Allah'ıma geldi.
Kaç sen? Alırız.
Olmadı. Bu iş olmadı.
Nerede doğacaksın acaba?
Ben neredeyim? Alttayım ben ama ayna diyarından çıkıyorum şimdi.
Alt. Ananı sikeyim, nereye gitti? Çık abi. Sen çıkana kadar karı kızacak amına koyayım. Aa, bak vuruyor vuruyor. Ananı sikerim, karı arkadaymış. <laughs> Kanka sikerim kargasını, ben gidiyorum, bay bay. Sabaha kadar uğraştır amına kodumun çocuklarıyla. Şunu bir... Oğlum!
Pasta yok mu lan?
Dur, elim ayağım dolaştı. <laughs>
Kanka benim yanımda şey yaptı. Benim yanımda kızdı. Evet sıçtım.
Kanka hiç sikimde bile değilsin, ben mekandayım ya. Ben aldım yara. Bizim mekana gelebiliyor musun? Alo.
Dur.
Oğlum ölünce oyunda ölüyorsun lan, sakin ol. Geldin oğlum. Yok gelmemiş. Hayda. Hayda. Hayda.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Sen nereden çıktın böyle?
Geldim, geldim.
Gelme oğlum, ne yaptın? Dur. Karı geliyor. Karı geliyor kardeş.
Lan.
Düşüyordum ha az kalsın. Oğlum kargaya bir şey yap. Lan kargayı öldürsene amına kodumu sala.
Öldüm, öldüm.
Öldün mü? Nasıl öldün ya?
Karga öldürdü.
Senin kafanın amına koyayım, UV'm yok. Ya senin gibi bir gerizekalıyla oyuna girenin kafasını sikeyim ya. Ben neye öldüm abi? Altıma ay çok korktum.
Oğlum karı gelmemişti lan bu arada. Uzaktan aldı.
Ya böyle özellikle... Ayda.
<coughs> Demek ki bu o kadar da kullanışlı değilmiş.
Dayanamıyorum. LOL mol bir şey oynayalım Allah'ın adını. Bak iyi değilim diyorum ya. Ya bu Devour'u da sileceğim orospu çocuğunu ya.
Videoyu kapıyorum, son bir şey diyeceğim mi?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kafamı sikeyim, ben bir malım de bunları. Kargaya öldüm.
Oğlum bir baktım bir yerden hasar yiyorum.
<laughs> Amına kodumun çocuğu.
Öldürmeyin.
Ben de hasar yiyorum. Sana diyorum ki kargaya UV tut. Bir şey de demiyorsun. En son öldüm dedin ya.
Oğlum hayır. <chuckles> O sırada gülme krizi. Kulaklığı fırlattım. Kanka karga beni öldürdü. Karga da korkunçmuş. <chuckles>
<laughs> Karı uzaktan öldürdü beni ya.
Kanka sen ne oldu biliyor musun? <chuckles> Karı şey ben karga senin içindeydi tamam mı? Ulan UHV tutuyorum tutuyorum gitmiyor.
<laughs>